Selam. Bugün yine bu lanet oyunu oynamaya istediniz. Yorum gördüm. Çok güzel yazmış birisi. Ee, ben de devamını çekmek istedim. Yani beğeniyorsanız çekelim. Ben direkt başlıyorum çünkü tabi başlayamıyoruz <laughs> çünkü çok geç başlıyor mouse biraz. Kafayı yedi veya oyun kafayı yedi. Bu arada bu demo olduğu için bu geceyi geçer geçersek bitiyor direkt. Özür dilerim ben de. Yani yapacak bir şey yok. Erken açılsa da mükemmel olur. Size daha çok donuyor bu arada. Sizde daha çok donuyor. Bende daha az donuyor. Beni görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Yorumlara yazın, bunu ben nasıl yapacağım valla. Ben anlamadım. Ee, bu arada ben oyunu e, bir tık daha da iyi öğrendim. Lan o şeye gidince ben üzülüyorum. Aşağıda hani aşağı indirme tuşu gibi bir şey var ya. Gelir gelmez anında kapatacağım. İstemiyorum seni. Ya ben niye böyle yapmalıyız? Evet, Bonnie burada. Bonnie Reis. Ee, ama artık alıştım. Bu arada profili de değiştirdim. Görmüşsünüzdür. Bu arada ben on yaşındayım ya. Merak edenler varsa söyleyeyim dedim. Darı. seksen olursa bak şu doksan olup aa, şurası bir olursa doksanda veya seksende. Evet, hayvan gibi birisi koştu. Ama Chica gelemez. Chica gelmesi için tava sesleri gelmesi lazım. Evet. Bu Foxy de bu arkadaşlar. Böyle ne oluyor lan dermiş gibi bakar o arada. Sıra ben şuraya tutmayayım. Ben şuraya çık. Oo, Chica da gelmiş. Chica da gelmiş. Selamlı, selamünaleyküm, hadi hayırlı işler. Lan Freddy zannediyorum ya. Manyak bir şekilde.
Abi bunun kameraya bakışı böyle içine girmesi çok korkunç. O yüzden onu size göstermek istemiyorum. İnşallah dayanırım ha. Adamlar gelmeden. Evet, Bonnie Reis gitmiş, buraya gelmiş. Foxy ne yapıyorsun lan? Foxy'yi size göstermek istiyorum. Gösterdim bu arada. Saat daha gece bir, yani sıçtık demek anlamında. Ee, Foxy hala yerinde. Freddy zaten ikinci gecede hareket etmez. O üçüncü, dördüncü gecelerde. Her şey sana üçüncü veya ikinci geceden sonra başlıyor. E biz ikinci geceyi oynadıktan sonra oyun bitecek, o yüzden biraz şanssızız. Evet. Foxy büyük ihtimalle. Yani ne Foxy lan, Bonnie. Ha yürümemiş bu. Kim yürümüş? Abi sen erkek misin kız mısın? Bana sen onu söyle, ben rahatlayayım. Dur. üç dakika olmuş. Hardi çok kötü bağırdım, çok kötü bağırdım, çok kötü bağırdım. İzleyicilerimiz kusacak. Hani FNAF videoları izleriz ya, en sonunda adam <laughs> diye. Lan ben tıklıyorum, nasıl bir mantık? Buraya tıklayarak girmeye çalışıyorum. Böyle aşağı indirim direkt giriyor. Ah! It's me. Ne oluyor lan? Chica. Chica burada. Tam sağ kapıyı aç. Aa, Freddy kafasını yarmış. Freddy kafasını yarmış. Düzeldi. Chica burada. O burada. Chica burada, tamam. Şu kapıyı aç. Hop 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 hop. Foxy tamam. Bu direkt şu kameranın kör noktasına geliyor, o da buradaki ışıklı gözüküyor. Abi sıçtık galiba. Yani büyük ihtimal sıçtık. Ta tam saat gece üç oldu, sıkıntı yok. Bir dakika. Hop hadi abi ya. Hadi ama biriniz gelsin, sıkıldım artık. Aha bu kesin burada. Kapat. Aa, kapının arkasında. <laughs> Kapının arkasında. <laughs> Ben o sesi nasıl çıkardım lan? Biri yürüdü. Kim yürüdü?
İki, bir. Hı? Tüylerim diken diken oldu biraz. Abi. <laughs> Ya Chica sen gider misin? Bir iki dakika yani. Şu kapıyı kapat. Aha. Ne oluyor lan, Chica nerede? Chica nerede? Chica? Ne oluyor lan? He, Chica da gitmiş. Chica burada. Annem burada. Evet. Abi yapamayacağız ya. Ekrana bir anda jumpscare gelirse öleceğim herhalde. Abi! Abi korkuyorum. Git. Abi. Kim yürüdü lan? Oğlum kalp krizine gideceğim şimdi. Aa burada. Bonnie gider misin? Bonnie, Bonnie'cik gider misin? Canımın içi gider misin? Öleceğim bak. Sağ ol. Ee, herhalde öldük. Ee, bay bay. Bay bay. Bay bay. Sıçtık. Alın. Kulaklığı çıkarıyorum gençler, haberiniz olsun. Bu jumpscare'yi yemek pek istemiyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur saat altı olur. Allah'ım ne olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı.
<laughs> Ağlayacağım. <laughs> Bu videomuzun burada sonuna geldik. <laughs> Çok kötüydü. Çok kötüydü. Aa, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah takipte kalın. Espri yapacak halim yok abi benim. Öldüm. Bu oyunu nasıl geçebilirim? Nasıl? Nasıl?